Kalitesinden ziyade Jose Mourinho'nun ne hayal ettiğiyle alakalı düşünmeye çalışalım. John Duran ismini görünce eğer Yusuf En-Nesyri satılmazsa veyahut da satılıp daha farklı bir ekleme gelirse Fenerbahçe ne oynayacak? Jose Mourinho ne hayal ediyor önümüzdeki sezonla alakalı? Yani çok sevmiyorum ben böyle rakamlarla anlatmayı. Çünkü rakamlar oyun başladıktan sonra tamamen etkisiz elemana dönüşür. Herkesin farklı farklı rolleri vardır. Ama rakamla anlatabilmek adına 3-4-1-2 formasyonu mudur mesela Fenerbahçe'nin düşündüğü? 3-4-1-2'deki biri Talisca olarak kabul edeceksek eğer önümüzdeki sezon planlamasında John Duran'la beraber bir santrofor daha. Çünkü bu 3-4-1-2 kendi içinde 3-4-3'e de evrilebilir. Farklı farklı şeyler olabilir. 3-4-3'e evrildiği zaman John Duran'ı net bir takımın bitiricisi olarak değil de takımın gol pozisyonuna girerken hem ceza sahasına girebilen hem fiziğiyle iş yapabilen bir oyuncu olarak bir iç forvet gibi mi göreceğiz? Benim İngiltere'ye transfer yapmadan önceki zaman dilimlerinde de izlerken genç yaş milli takımları ve bu oyuncu da tabii o zaman radarda olan bir oyuncuydu. Mesela bağlantı oyunundan uzak bir oyuncu John Duran. Demek ki bağlantı yapacak bir oyuncu daha gerekiyor. O yüzden ben 3-4-3 müdür, 3-4-1-2 midir dedim. Yani Talisca bir bağlantı oyuncusu ve John Duran'ın pozisyona girdiği bir şey. Bağlantı oyuncusu tabii kaçırdıktan sonra yerinde sabit kalmıyor. Tekrar John Duran'la veyahut da Talisca'yla alışverişe girecek olan iyi bir bitirici mi olacak? Benim merak ettiğim bu.